Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rus generaller Putin'in olmadığı toplantıda nükleer silah kullanımını görüştü. Amerikan New York Times gazetesi, Rus generallerin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in katılmadığı bir toplantıda Ukrayna'da taktik nükleer silah kullanımı hakkında görüş alışverişinde bulunduğunu ifade etti. New York Times'a konuşan üst düzey ABD'li yetkililer, üst düzey Rus askeri yetkililerin geçtiğimiz günlerde Ukrayna'da bir taktik nükleer silahı ne zaman ve nasıl kullanabileceğini tartışmak üzere toplantı yaptığını öne sürdü. Gazete, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bu toplantıda yer almadığını iddia etti. Haberde, Rus yetkililerin böyle bir tartışmayı bile yapması ABD'yi alarma geçirir çünkü bu, Rus generallerin sahadaki başarısızlıkları konusunda ne kadar hayal kırıklığına uğradığının kanıtı. Putin'in nükleer silah kullanma yönündeki üstü örtülü tehditlerinin sadece laftan ibaret olmadığını gösteriyor denildi. Ekim ayında alınan bu istihbarat raporuna rağmen ABD'li yetkililer, Rusların nükleer silahları cepheye yerleştirdiğine veya bir saldırıya hazırlanmak için adımlar attığına dair hiçbir kanıt görmediklerini söyledi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, bu haberle ilgili yorum yapmayıp, başından beri Rusya'nın nükleer silahların potansiyel kullanımı hakkındaki yorumlarının derin endişe verici olduğunu söyledik. Bu söylemleri ciddiye aldığımızı belirttik. Rusya'nın böyle bir kullanım için hazırlık yapmadığına dair hiçbir belirti görmüyoruz görüşünü dile getirdi. ABD Savunma Bakanlığı, Rusya'nın savaş alanında kullanmak için tasarlanmış 2000 kadar taktik nükleer silah stoğuna sahip olduğunu tahmin ediyor. Askeri uzmanlar, 75 yıldan uzun bir süre sonra ilk kez nükleer silah kullanımının savaşın şeklini temelden değiştireceğini söylüyor. Ortaya çıkacak yıkım, silahın boyutu ve rüzgar dahil olmak üzere birçok faktöre bağlı olsa da küçük bir nükleer patlama bile binlerce insanın ölümüne neden olabilir ve Ukrayna'nın bazı bölgelerini yaşanmaz hale getirebilir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.